Fikret Bila, on altı Haziran iki bin yirmi bir T yirmi dört. Dördüncü yılında adalet yürüyüşü. Türkiye bir adalet yürüyüşünü daha fazlasıyla hak ediyor. Ülkeyi yeniden demokrasiye, laik düzene, sosyal bir hukuk devletine kavuşturmak, bu amaçla seçime ulaştırmak için bir adalet yürüyüşünün koşulları dört yıl önceye göre çok daha net biçimde oluşmuş durumda. Demokratik işleyişin rafa kaldırıldığı, parlamento, yargı ve medya denetiminin yok edildiği, devletle mafyanın pazarlığa oturduğu, devletle mafyanın arasını bulmak için gazeteci sıfatı taşıyan tetikçilerin milyonlarca euro haraç istedikleri bir düzen kuruldu Türkiye'de. Bu düzeni bu iktidar yarattı. Devleti anayasaya göre demokratik kurallar içinde yönetmesi gerekirken devlete çöken bir iktidar anlayışının hakim olduğunu görüyoruz. Devlet içinde devletçik kurmuş iktidar yanlılarının bütün dertleri haraç, rüşvet, komisyon, arabuluculuk, her ne ad altında olursa olsun parayı götürmek olduğunu artık bilmeyen yok. İktidara neresinden bulaşırsa bulaşsın hepsinin amacı sonuçta iktidar gücünü paraya çevirmek. Bunlara maalesef adı gazeteci olan iktidar yanaşmalarının da dahil olduğuna tanık oluyoruz. Yazık. Hazineye bağlanmış hortumlar milletin neyi var neyi yok silip süpürmüş durumda. İktidar yanaşmalarının milyarlarca dolarlık servetlerinden söz ediliyor. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in ortaya attığı iddialara yanıt verebilen kimse yok. Ne devlet yetkilileri ne adı geçen gazetecilerden çıt çıkmıyor. Herkes arazi olmuş durumda. Çıt çıkartmayanlar arasında maalesef yargı mensupları da var. Bir savcı çıkıp da ne oluyor diye soruşturma açmış değil. Talimat gelmedikçe de Peker'in iddialarını soruşturacak bir savcı yok. Vatandaş cesur savcı arıyor. Oysa savcıların görevlerini yapmaları için cesur olmaları gerekmiyor. Savcı olmaları yeterli. Adaleti ara ki bulasın. Adaleti savcılar, yargıçlar dağıtmayınca kim dağıtacak? Adalet savcıda, yargıçta, mahkemede aranmayacaksa nerede aranacak? Adaletsizliği yaratan yürütmenin kontrolüne girmiş yargı olunca C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu adaleti yollarda aramıştı. Dört yıl önce Ankara'dan İstanbul'a bir adalet yürüyüşü gerçekleştirmişti. Bu yürüyüş C H P'nin yürüyüşü değildi. Kılıçdaroğlu siyasi muhalefetin lideri olarak toplumsal muhalefete öncülük etmişti. Türkiye'nin bugün geldiği koşullar dört yıl önceki koşullardan çok daha kötü, çok daha ağır. Sadece Sedat Peker'in ortaya attığı iddialar bile Türkiye'de partiler üstü bir muhalefet anlayışına ihtiyaç olduğunu ortaya koymaya yetiyor da artıyor bile. Milyarlarca dolara varan vurgunlar, imar düzenlemeleriyle paylaşılan milyarlık rantlar, iktidar gücüne yaslanıp oraya buraya yapılan çökmeler, mafya ile iç içe devlet adamları ve kurumları, ekranda iktidar güzellemeleri yapanların ekran arkasında yürüttükleri haraç pazarlıkları.
İlgili herkes dut yemiş bülbül gibi. Türkiye'nin yeniden demokrasiye ulaşması, yeniden demokratik, laik, hukuk devletini inşa etmesi için muhalefetin parti farkı gözetmeksizin bir araya gelmesi ve toplumsal muhalefetle bütünleşmesi gerekiyor. C H P lideri Kılıçdaroğlu, adalet yürüyüşünün dördüncü yıl dönümünü şu sözlerle andı. Muhalefet olarak neyin peşine düşeceğimizi şaşırdık. Her gün yeni bir skandal, lağım. Sevgili halkım, bunları önlemek için dört yıl önce adalet yürüyüşüne çıkmıştım. Bu borsacılar şehit kanlarını satmasınlar diye, birileri milyonlarca euro götürürken halkımız aç kalmasın diye. Kılıçdaroğlu'nun dört yıl önceki kaygılarının maalesef gerçekleştiği bir yere geldik. Şaka değil, millet aç mı? Evet aç. Devlet soyuluyor mu? Evet soyuluyor. Mafya devletin içinde mi? Evet içinde. Yolsuzluk diz boyu mu? Evet diz boyu. Haraç, rüşvet kol geziyor mu? Evet geziyor. Adalet yok mu? Evet yok. Muhalefetin adalet için yola çıkması gerekiyor mu? Evet gerekiyor.